Bugün tatlı tarhana ufalanma günü. Şöyle bir e, ufalamaya yardımcı bir e, öğütücüm var. Tek seferde bir buçuk kilo tarhanayı ufalıyor. Tam istediğim kıvamda yapıyor. İki yıldır bunu kullanıyorum. Memnunum ama bugün maalesef çalışmadı. Tarhanam da tam makinama göreydi. Biraz kuruydu. El yapımına uygun değildi yani. E, örtüler dolusu tarhanam kaldı maalesef. Sonra alternatif olarak bu aklıma geldi. Küçük günlük kullandığım robotum. Minik minik bunun içinde yapabilir miyim dedim. Bir avuç tarhana koydum. Maalesef bunun da motoru yandı. Bugün zannedersem elektrikli aletleri bozma günümdeyim. Sonrasında bunu denedim. E, soğanda, domateste işe yarıyor. Belki tarhanada da işe yarar dedim. İpli el rondosu. Maalesef bu tarhanada işe yaramıyor. Bu iptal. Sakın denemeyin. Sonrasında eski usule geri döndüm. Annelerimizin yaptığı gibi süzgümün üzerine şöyle bir avuç kadar koydum. Sert olduğu için e, elde yapamadım maalesef. Şöyle şişeyle biraz ezdim önce. Sonra elimle böyle ufalıyorum. Altına geçiriyorum ezdiklerimi. Şöyle. Normalde ben bunu makineyle saniyeler içinde yapabiliyorum ama bugün biraz zahmetli oldu. Biraz uzun sürdü işim. Ufaladıklarımı da karşıya atıyorum. Örtüler doğrusu tarhanam beni bekliyor. Bana dua edin lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.